Herkese merhabalar. Ben Ares Aslan. AMarkets ile günlük piyasa analizine hoş geldiniz. Bakalım bugün bizi piyasada nasıl fırsatlar bekliyor?
Herkese merhabalar tekrardan. yirmi iki Aralık Salı gününe hoş geldiniz. Şöyle güzel bir günaydın diyelim ve bakalım piyasada bugün bizi neler bekliyor. Ufak ufak başlayalım. Şimdi konsepti birazcık değiştireyim dedim. Ee, en başına önceden böyle bullet pointler halinde ufak ufak bir haberlerimizi ekleyelim. Bakalım bizi bugün ne bekliyor, bugün ne bilmemiz gerekiyor. Onun üzerinden gidelim istiyorum. Eğer bu yeni konsepti beğendiyseniz lütfen yorumlarda belirtin. Ona göre optimize edelim biz de içeriklerimizi. Şimdi öncelikle Fransa ve İngiltere arasında yine virüs yüzünden kapanan deniz ulaşımları tekrar açılıyor. Ee, dün panikle e, böyle bir açıklama gelmişti bir anda. E, İngiltere'ye olan bütün uçuşlar, bütün e, deniz ulaşımı vesaire hepsi e, kesilmişti. E, çoğu ticari kanal durmuştu. E, şimdi ortalık sakinleştikten sonra, panik havası geçtikten sonra tekrardan bunların açılmaya başlanması planlanıyor. Bu ne demek? Pound tarafı en azından o kadar da güçsüzleşmeyebilir. Ee, en azından gücünü birazcık, birazcık olsa geri kazanabilir diyebiliriz. Sonrasında yeni virüs üzerine e, araştırmalar e, yeni virüsün yüzde kırk yetmiş arasında daha fazla bulaşıcı olduğunu tespit ediyor. E, öte yandan bu BioNTech Pfizer aşısının da bu türede dirençli olduğu e, düşünülüyor. Ancak sonuçlar da hala şüpheliymiş. E, dolayısıyla bu konuda birazcık daha beklemekte fayda var. E, yine de piyasa zaten bu yeni tür virüsün e, paniğini birazcık fiyatladı. Dünkü seri fiyat hareketi, e, altın, euro ve pound tarafındaki gördüğümüz e, hızlı volatil fiyat hareketi net bir şekilde e, gösterdi bize piyasanın ne kadar çabuk aslında panik e, moduna geçebileceğini. E, öte yandan e, yeni bir haber de şu şekildeydi. İngiltere'nin e, yaptığı detaylı testler sayesinde bu yeni tür virüs orada tespit edildi. E, dolayısıyla birçok ülke bu kadar kapsamlı testler yapmıyor halkı üzerinde. E, dolayısıyla diğer ülkelerde de bu virüs olabilir. Ancak e, kapsamlı test yapılmadığı için biz zaten bunu bilmiyoruz gibi bir bulgu ortaya çıktı. Dolayısıyla bu e, yaygınlaştığında belki tekrardan panik havasının geri gelmesini bekleyebiliriz diyelim. Sonrasında A B D tarafında bu dokuz milyar dolar destek paketi e, Senato'dan geçti, Kongre'den geçti. Trump'ın imzasını bekliyor şu anda. E, dünkü e, U S D'nin, doların güçlenmesi de zaten e, bu gelişmeler üzerineydi. E, sonrasında da Brexit tarafında bir gelişme oldu. Biliyorsunuz ki Brexit'in zaten e, üç tane temel problem üzerinde e, bir anlaşmazlık vardı. Bu kadar uzamasının sebeplerinden bir tanesi buydu. E, ve en büyük olanı da balıkçılık üzerineydi. E, şimdi dünkü yapılan açıklamaya göre E, Avrupa Birliği tarafında talep edilen kullanım alanı yüzde altmıştan yüzde otuz beş, otuz beşe kadar düşürülmüş ve e, İngiltere tarafındansa beklenen yüzde yirmi beş. Yani A B bir adım attı. E, İngiltere'den de şimdi bir adım gelmesi bekleniyor ama e, öte yandan atılan, atılan birkaç tane e, işte senato üyesinin tweet'i e, İngiltere temsilcilerinin e, belki de biraz fazla sert yaklaştığını göster-, e, söylüyordu konuya. Dolayısıyla İngiltere tarafından e, eğer ki bir adım gelmezse e, bu sor-, bu karmaşık süreç bir tık daha hala devam edebilir gibi bir beklentimiz var. Sonrasında dün yirmi üç, yirmi üç bin dolardan Bitcoin geri çekilmeye başladı. Önceki destek bölgelerine kadar. Birazdan zaten grafiklere de bakacağız. E, son güncel fiyat hareketinin ne durumda olduğunu. E, sonrasında A B D tarafından Ripple için farklı bir haber geldi. E, A B D yetkilileri Ripple şirketi için, e, yeniden bir yasal işlem başlatmaya hazırlanıyormuş. E, bu haber üzerine X R P'de de güçlü bir düşüş yaşandı. Birazdan, birazdan onun da grafiklerine bakacağız. E, bu şekilde, e, günün haberleri kısaca böyle diyelim ve teknik analiz kısmımıza başlayalım. Öncelikle dünkü analizimizde, e, dolar endeksinden bahsetmiştik. doksanın üstüne yeni çıkmıştı. Bakalım ne durumda değil mi? doksan nokta altı yüz yetmiş beş bölgesine bir test yapar gibi bir yorum olmuştu. Benim böyle bir beklentim vardı. E, doksan nokta yetmiş beşin üstüne, altı yüz yetmiş beşin üstüne ses yapmayı bırakın. Zaten fiyat doksan nokta dokuz yüz kırk bölgesine kadar yükseldi. Bir sonraki, e, grafiğimde gördüğünüz direnç bölgesine kadar bir yükseliş yaşadık. Sonrasında ancak doksan altı yüz yetmiş beş, e, direncinin altında, e, fiyatı kapattık ve tekrardan doksan desteğine bir test geldi. E, buradan da ufak bir onay gelmiş gibi görünüyor. Son sekiz saatlik mumlar içerisinde ancak pek hacimli değiller. E, pek, e, gö-, büyük gövdeli mumlar da değiller. Dolayısıyla alış gücü yüksek değil. Hoş, daha New York se-, Session başlamadı. E, öğlen üç dört gibi falan bir hareketlenme beklenebilir burada. E, benim beklentim şu anda kısa vadede bunun, e, yukarıya olan ivmesini hala devam ettirmesi, en azından önümüzdeki bir iki gün içerisinde diyelim. E, çünkü üst taraftaki stopları patlattık. Yüksek ihtimalle oraya en azından bir kere daha tekrar gideriz diye bekliyorum ben. Sonrasında altın demiştik. Altını bugün zaten işleyeceğiz. E, orada da değiniriz ona. Pound tarafına bakalım hemen hızlıca. Pound tarafında dün bin, e, bir nokta otuz iki bölgesinden, bir nokta otuz iki yirmi bölgesinden bir destek vardı. Buradan bir dönüş ihtimali var demiştik. Fiyat bir nokta otuz bir doksan beşe kadar bir düşüş yaşadı. Sonrasında bir nokta otuz iki üstünde iki tane dört saatlik mum kapattı. Ee, ve buradan bir geri çekilme yaşadı tekrardan. Ee, bir önceki direnç bölgesi olan bir nokta otuz dört seksen beşe kadar yükseldi. Ee, şimdi bu hareketi nasıl değerlendirebiliriz? Ee, öncelikle bu zaten dün çıkan o haberlerin o panik havasının yarattığı ani düşüşten kaynaklı bir, e, geri çekilme hareketiydi.
Öte yandan fiyat hala bir önceki dibin altına düşmüş durumda değil. Yani o kadar da kötü durumda olmayabilir pound. Beklediğimizden bir tık daha da iyi olabilir. Ee, yine de zaman gösterecek bakalım. Ee, şu anda ben bu paritede bir işleme girer miyim? Girmem. Ee, şu gap kapandığı için aslında e, aynı gün içerisinde şuradaki boşluk kapatıldığı için birazcık yukarıya yönlü beklentim daha çok devam ediyor. Ama bunun için bir iki tane daha dört saatlik mumun kapanmasını, fiyatın en azından şöyle en azından bir bir nokta otuz beşin üzerine bir yükselmesini, şu direncin net bir test edilmesini bekle, beklerim. Çünkü e, burasını destek kabul etmiştik e, önceki günlerde. Şimdi tekrardan dirence dönüşmüş olabilir ki zaten şurada gördüğümüz üzere şu anda satış baskısı da alıyor buradan. Bir bunu görelim, ona göre <clears throat> karar veririz diyelim. Şöyle bir günlük grafikte de bakarsak. Yani günlük grafikte önceki günün fiyat hareketi aslında pozitif yorumlanabilir. Ama dediğim gibi beklemekte fayda var. Şu direnç bir nokta otuz beş direnci kritik. Bu bölgedeki fiyat hareketini yakından izlemenizi tavsiye ederim. Ee, onun dışında bugün ne dedik? Yani bir de bir Bitcoin ile Ripple'a bakacağız dedik. Şimdi Bitcoin tarafında gördüğünüz gibi güçlü bir geri çekilme oluştu. Şöyle yirmi iki bin dolara kadar falan bir geri çekilme oluştu. <clears throat> Şimdi fiyat yine yatay trend seyretmeye başladı. Ee, yüksek ihtimalle Bitcoin klasik hareketlerinden bir tanesini yapacak. Burada şimdi <laughs> Bart diye adlandırdıkları tekrardan şurada biraz daha fitilli mumlar, ondan sonrasında pat diye bir aşağı düşüş hareketi beklenebilir. Bu birinci senaryo. İkinci senaryo fiyatın direkt yirmi beş bine fırlaması diyebiliriz. Ee, öte yandan şöyle günlük grafikte bakarsak günlük grafikte resim biraz daha negatif. Yani benim beklentim en azından şöyle bir aşağıdaki de destek bölgesine yirmi bir bin dört yüze falan bir düşüş beklenebilir diye düşünüyorum ben günlük grafikten kaynaklı olarak. dört saatlik grafiğe bakarsak bu beklentim ne zaman tersine döner? yirmi üç bin dört yüz yetmiş beş bölgesinin üstünde, yirmi üç bin dört yüz yetmiş beş bölgesinin üstünde fitil değil bir dört saatlik mum kapanması, dört saatlik mum kapanması benim fikrimi değiştirir. Neden? Çünkü şurada gördüğünüz şurada bir e, direnç bölgesi var. Düşük zaman diliminde. Şimdi dört saatte çok ortaya çıkmıyor ancak. Şöyle bir saate gidersek anlarsınız. Ee, şöyle düşük zaman diliminde şu bölgede bir direncimiz var. yirmi üç bin dört yüz yetmiş beşte.
Bunun üzerine fiyatın çıkması demek yukarı yönlü ivmenin artacağı yönünde güçlü bir sinyal olarak değerlendirilebilir. Çünkü bunun üzerinde kapanacak yirmi üç bin dört yüz yetmiş beş üzerinde kapanacak bir fiyat hareketi tekrardan en azından yirmi dört bin seviyesine test beklememizi sinyal verecek bize. Dolayısıyla bu fiyat hareketini yakından takip edin diyelim Bitcoin tarafında da. Bu bölgeler kritik, bin üç yüz, yirmi üç bin dört yüz yetmiş beş yukarı tarafta, aşağı tarafta ne zaman onaylanır aşağı yönlü fiyat hareketi? yirmi iki bin dört yüz seksen altında, yirmi iki bin dört yüz elli falan da diyebiliriz. Onun altında kapanan dört saatlik mum aşağı yönlü fiyat hareketini net bir şekilde onaylar diyelim. Ee, sonrasında da en son Ripple'a bir bakalım. Sonra günlük analize hızlı bir şekilde geçeceğim. Evet, Ripple gördüğünüz gibi A B D tarafından gelen haberler sonrasında e, güçlü bir düşüş trendine geçmiş kısa vadede. E, yaklaşık sıfır nokta elli üç altmıştan kırk üç yetmiş yediye kadar neredeyse, e, güçlü bir düşüş yaşamış. Ne bekleyebiliriz? Fiyatın düşüş trendini şu aşağıdaki en azından bir önceki destek bölgesi olan, e, kırk üç doksan bölgesine kadar bir düşüşü beklenebilir. E, belki oradan bir dead cat bounce beklenebilir. Yani nedir? sıfır nokta elli bölgesine yükseliş yönlü bir test beklenebilir. Artık çünkü, e, satıcılar da yorulmaya başlamış. R S I aşırı satış bölgesinde. E, dolayısıyla hatta şöyle bir düşük zaman diliminde de bir uyumsuzluk beklenebilir. Aynen, düşük zaman diliminde bir pozitif uyumsuzluk mevcut. Dolayısıyla bu, e, uyumsuzlukların, e, düzelmesi açısından, e, sıfır nokta elli bölgesine kısa bir test bekleyebiliriz. E, direkt sıfır nokta elli bölgesine olmazsa da önce bir kırk dokuz yirmiye gider, ondan sonra elliye gider gibi bir beklentim var benim. E, eğer işlem yapmak isterseniz düşük zaman diliminde bunları bekleyebilirsiniz. E, diyelim Ripple tarafında şöyle hatta günlük tarafına bir bakayım. Aynen kırk üç yetmiş yedi aşağıdaki benim beklediğim desteği onun altını kırarsa, çünkü onun altında otuz dört kırka kadar boşluk var. Onun altındaki düşüşler güçlü olur. Dikkatli olalım diyelim. Ve bugünlük analizimize geçelim şöyle tekrardan. Şimdi öncelikle altın dedik. Altın tarafında, e, önceki hafta yaptığımız analizlerimizde ve dünkü yaptığımız analizlerimizdeki, e, hızlı yükseliş devam etti. Önce bir bin dokuz yüz yediye net bir yükseliş geldi. Dün, e, demiştik ki buradaki satış baskısını bir görelim. Buradaki direncin ne kadar güçlü olduğunu bir görelim. Çünkü büyük zaman diliminde burası güçlü bir kanal direnci. E, söylediğimiz gibi, e, çok güçlü bir satış baskısıyla karşılaştık. Fiyat bin dokuz yüz yediden bin sekiz yüz elli bölgesine kadar, bin sekiz yüz elli beşe kadar, bir önceki destek bölgesine kadar şuradaki, e, geri çekilme yaşadı.
Ee, ne, neyi bekleyebiliriz? Fiyat burada e, satış geldi, şimdi yükselmeye hemen devam mı edecek? Bence böyle olmaz bu iş. Ee, bence bir süre daha ya yatay trend seyrederiz, seyrederiz ya da aşağı yönlü e, şu bin sekiz yüz elli bölgesine olan e, kısa vadeli düşüş devam edebilir. Ancak e, virüs tarafından gelecek yeni bir haber veya herhangi bir şekilde yatırımcıları paniğe sokacak yeni bir haber fiyatı tekrardan bin dokuz yüz yedi bölgesine, önce bin sekiz yüz doksan sonra bin dokuz yüz yedi bölgesine hızlı bir şekilde geri götürecektir. Dolayısıyla kısa vadede benim beklentim burada, şimdi genel trend yukarı yönlü olduğu için açığa satış işlemleri yüksek risk arz ediyor. Trend tersi işlem yap-, yapmış oluyoruz. Ancak teknik açıdan da gördüğünüz gibi bin sekiz yüz yetmiş beş desteğinin altında bir saatlik mum kapanmış durumda, güçlü bir tane. Şimdi buraya tekrardan test gelirse, burası, e, direnç olarak onaylanırsa buradan açığa satışlar, e, kısa vadeli işlemler için, günlük, e, ve veya bir iki günlük işlemler için karlı olacak. Risk kazanç oranı yüksek olacak. E, öte yandan fiyatın bin sekiz yüz yetmiş beş üstünde kapatacağı mum yukarıya giden yolu en azından şu aralıktaki hareketi bin sekiz yüz seksen beşe ve sonrasında bin sekiz yüz doksan beşe olan yolu açacak. Yani şu anda temel faktörler, haberler yükseliş tarafını gösteriyor. Neden? Piyasada bir panik havası var, gerginlik mevcut. Öte yandan teknik olarak biraz daha aşağı yönü gösteriyoruz. Düşük zaman diliminde, yüksek zaman diliminde hala yukarı yönü gösterdiğimizi düşünüyorum güçlü bir şekilde. Ee, öte yandan hatta şu anda fiyat grafiğine bakarken de fark ettim. Şurada bir, e, yükseliş trendi var. Trend çizgisi var. Fiyat buradan destek bulabilir. Yani o zaman ne beklenir? Şöyle AutoChartist'in de verdiği sinyalle birleşirse bu bin sekiz yüz altmış beş bölgesinden, bin sekiz yüz altmış bölgesinden falan, e, bir destek bulabilir. Bu düşüş dalgası orada destek bulabilir. Sonrasında yükselişine devam edebilir. Eğer ki bu trend desteği çalışırsa, ki yüksek ihtimalle de çalışır diye bekleyebiliriz. Dolayısıyla aşağı yönlü, e, bir işleme girecekseniz fiyatınızı bin sekiz yüz elli beşe değil bin sekiz yüz altmışa göre e, ayarlayın derim. Ondan sonrasındaki yükseliş ivmesi devam edebilir diyelim. Sonra ne dedik? DAX dedik. Önceki videomuzda bir takipçimiz talep etmiş tekrardan. Ee, bakalım DAX'a. Geçen hafta bakmıştık ama bu hafta pek bakamadık. Şimdi, e, pazartesi bu hafta DAX'ta hızlı başladı. E, düşüş ivmesiyle başladı. Önceki haftayı, e, güçlü bir şekilde yükselerek, e, on üç bin yedi yüz bölgesinde güçlü bir, e, direnç testiyle, e, kapatmıştık. Sonrasında pazartesi açılışla birlikte fiyat hemen bin üç yüz, on üç bin dört yüz kırk bölgesinin altına güçlü bir şekilde düşmeye başladı ve, e, gördüğünüz gibi on üç sıfır kırk desteğini test etti net bir şekilde. Şimdi Ee, daha önceki analizlerimizde bahsettiğimiz bu destek zaten güçlü bir şekilde iş yapıyor. Gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört, beş, altıncı kez onaylanmış durumda. Gelecekte de iş yapması beklenebilir. Şöyle biraz daha yakından bakmamız gerekirse DAX'a kısa vadede ne bekleyebiliriz? Eğer ki fiyatın on üç bin iki yüz elli bölgesindeki bu destek üzerinde tutunursa, ki tutunacak gibi görünüyor, e, yukarı yönlü en azından şu kırdığı desteği direnç olarak test etmesi beklenebilir. Nedir? on üç dört yüz kırk bölgesi. Tekrardan bir daha önceden de gördüğünüz gibi şu formasyonun devamı beklenebilir yatay seyreden. E, buradaki bir test e, fiyatı eğer ki kırılırsa tekrardan e, bu bölgeye öncelikle on üç bin altı yüz bölgesine, sonrasında on üç bin yedi yüz elli bölgesine yükselişe devam etmesini sağlayacaktır. Öte yandan on üç bin dört yüz kırk e, direnci, yani direnç olduğunda gördüğünüz gibi kolay kolay aşılmadı bir önceki seferlerde. E, dolayısıyla buradan reddedilme olasılığının da yüksek olduğunu belirtelim, tekrardan hatırlatalım. Ki piyasaya da biraz panik havası hakim. Dolayısıyla hisse senetlerinin yükselişi biraz sekteye uğrayabilir. A B D tarafında biraz mesela, e, şeyler, karlar erimeye başladı, e, önceki gün kapanışında. E, eğer ki on üç bin dört yüz kırk bölgesinden red gelirse de tekrardan şu an olduğumuz bölgeye on üç bin iki yüz elli beşe geri döneriz diyelim. E, DAX'tan sonrasında da bugün bir işlem fırsatından bahsetmek istiyorum. U S D İsviçre frankı C H F tarafında. E, zaten sanırım yanlış hatırlamıyorsam ya dün ya ondan önceki analizde bahsetmiştik. Şurada bir düşen kanal vardı. E, bu kanalın kırılması durumunda, şöyle şunu da tam düzeltelim. Bu kanalın kırılması durumunda yukarı yönlü işlemler, e, değerlendirilebilir demiştim. Şimdi gördüğünüz gibi bu kanal kırılmak üzere. E, fiyat zorluyor. Dolar, dolar çiftleri de, de güçlenmek, güçlendikçe. Burada, e, benim kişisel hedefim öncelikle bu formasyonun kendi direncinin test edilmesi. Sonrasında da tarihi direnç bölgesine geleceğiz psikolojik taraftan. E, ne değerlendirilebilir? Aşağı yönde şurada seksen sekiz yüz otuz tarafına falan bir, e, ben stop koyacağım. Sonrasında da yukarı yönlü eğer ki burada bir şu trend direncinin desteğe döndüğü onaylanırsa buradan yukarı yönlü alış işlemi bekliyorum. Ee, ve hedef olarak da seksen dokuz altı yüz bölgesini birinci hedef, doksan bölgesini ikinci hedef olarak kendim için belirledim. Ee, böyle, e, geçen hafta verdiğimiz o U S D C A D gibi ufak bir işlem ihtimali var diyelim ki o fiyat hareketi de çok net bir şekilde devam ediyor. Gördüğünüz gibi önceki gün yirmi dokuz yirmi bölgesine kadar güçlü yükselişini devam ettirdi. Momentum, e, hareketleri genelde dört saatlik grafikte görüldüğünde bu şekilde çok güzel karlar bırakabiliyor. Yani şöyle bakarsak nereden baksan iki yüz kırk piplik hareket gelmiş şimdiye kadar iki gün içerisinde mesela.
Ee, bu şekilde teknik tarafı bitirelim ve ekonomik takvimimize geçelim. Şimdi e, bu sabah Avustralya doları tarafında perakende satışlar e, verisi açıklanacaktı. E, bu, bu, bunlar tahminlerin çok üstünde pozitif bir şekilde geldi. Bu yüzden Avustralya doları tarafı da güçlendi. E, saat on civarında bir G D P açıklanması gelecek e, pound tarafında. E, üçüncü çeyrek e, beklentiler yüzde on beş nokta beş. Bakalım açıklananlar ne olacak? Pound tarafında e, bir en azından kısa vadeli fiyat hareketi bu sonuçlara göre yönelebilir, fiyatlanabilir diyelim. Sonrasında saat on altı otuzda A B D tarafından üçüncü çeyrek e, gayri safi yurt içi hasıla verisi gelecek, G D P verisi gelecek. Sonrasında da mevcut ev satışları verisi gelecek akşam saat altıda. E, en sonunda altıda tekrardan bir e, Conference Board tüketici güveni Aralık ayı için bir veri gelecek. Bu şekilde bugünlük analizi de bitirelim. Yarınki analizimizde görüşmek üzere.
Bugünkü videomuz buraya kadar. Umarım analizlerimiz sizin için faydalı olmuştur. Gelecekteki videolarda ne görmek istediğinizi lütfen yorumlar kısmında belirtin. Videomuzu beğenmeyi unutmayın ve gelecekte çıkaracağımız içeriklerden en hızlı şekilde haberdar olmak için bildirimlerinizi açın. Görüşmek üzere.